Milli bilinç böyle bir şeydir. Aslında rücu da böyle bir şeydir esasında. Şimdi buna benzer birçok örnekler var ama şimdi hep diyorum ya, şimdi barış, kim neyle barış? Yani bir savaş mı vardı? Savaş var diyorlar. İyi de düşman nerede?
Savaş varsa düşman nerede?
Savaş olduğu zaman bir devlet, bir ordu, bir millet olur. Karşıda da bunun aynı şekilde olur. Onunla barış imzalarız. Bir kere işin çirkin tarafı bu. Bu değil. Efendim ben Türk'üm dediğinizde ne oluyorsunuz? Faşist. Tamam, susalım bari diyorsunuz. Karşıdaki ben Kürdüm diyor. Bunun için meydanlara iniyorum, mücadele ediyor. Olmuyor ama bak biz Türk'üm diyemiyoruz. Sen niye? Aa, sen insan haklarına karşı mısın diyorlar. Yani çok böyle şey, Zübük Ağa filmi gibi.
Ya şu, insanların anlamadığı şey şu, milliyetçilikle faşistliği karıştırıyorlar. Faşistlik demek, hani ben Türk'üm, Türk ırkı dışındaki bütün ırkları yok sayıyorum, onların hepsi kötü falan filan, bu tarz bir şey. Milliyetçilik demekse ya ben Türk'üm, tabii ki milletimi seveceğim, tarihimi bileceğim, ecdadımı bileceğim. Ben Osmanlı tarihi de benim tarihim, Cumhuriyet tarihi de benim tarihim, Selçuklu da benim.
Selçuklu da benim.
Yani Mete'ye kadar, Teoman'a kadar hepsi benim tarihim, hepsi benim ecdadım, atam. Bunların hepsini tabii ki bileceğim. Bak bu benim soyum. Yani senin milletini yok sayman demek, Türk milliyetçiliğini yok sayman demek. O zaman sen ailende de soy ağacını yok say, dedeni babanı yok say. Bu bununla eşdeğer bir şey.
Yani siz milliyetçiliği ayaklar altına alanlara karşı sinirlisiniz biraz, öyle düşünüyorum.
Fazlasıyla.
Evet.
Fazla.
Peki siz sakinleşirken